Ee, sizi burada ağırlamaktan çok memnun oldum. Tabii bizim de dostluğumuz çok uzun süreye dayalı.
Sergim e, özellikle son yıllarda yaptığım e, işleri e, toparlayan e, bir e, sergi, e, dönüşüm, e, metamorfoz adını e, taşıyor ve benim gerek dört boyutlu lentiküler e, yüzey üstüne yaptığım çalışmalar, gerek yeni tuvallerim, figüratif veya soyut, birbirinden farklı görünen e, ama benim se- sanat yolculuğumu, serüvenimi özetleyen işleri barındırıyor. Bu sergiyi bir aylığına e, Kuşadası'na taşımış olmaktan e, çok mutluyum. Ve e, gerçekten e, yurdun her yerinde keşke her birimiz, her Türkiye'nin her e, değerli sanatçısı eserlerini yurdun dört bir yanına taşıyacak zaman, imkan, fırsat ve bunları sergileyecek e, mekanlar bulsa.
Ada Modern Sanat Galerisi'nde hiçbir zaman çizgiyi düşürmeden sadece ulusal değil, ulusal anlam, uluslararası anlamda da değerli, kıymetli e, sergileri buraya taşıyalımdı. E, biz e, vakıf olarak bu konuda elimizden geleni yapıyoruz bir buçuk senedir. Ada Modern Sanat Galerisi bugün için e, artık rüştünü ispatlamış bir sanat merkezidir. E, Bedri Baykam sanatçı kimliğinin yanında çok özel bir Türk aydınıdır. Sağ olsun bizi kırmadı, geldi bu değerli sergiyi bizimle birlikte ve e, Kuşadalı sanatseverlerle paylaşıyor.
Yani burada işte e, siz e, evet. Evet ve mesela empresyonizm, sürrealizm, dadaizm, e, pop art, soyut sanat hepsinin sırasını görüyorsunuz ve hepsi yerindedir. Mesela sürrealizm bin dokuz yüz yirmi üç. bin dokuz yüz yirmi üç hemen burada bulabiliyorsunuz. Belki hiçbir, e, belki yanıt yoktur. Hep evrenin bir sonu, başı, e, büyük soruların yanıtları burada biz bulamıyoruz gibi davranıyoruz. Belki hiç yanıtı yoktur diyorum.